Çok canlar yaktın, çok ocaklar yıktın, yerin yok dünyada, nereden çıktın? Çok canlar yaktın, çok ocaklar yıktın, yerin yok dünyada, nereden çıktın? Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim, sana ülke diyenin yüzüne tüküreyim. Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim, sana ülke diyenin yüzüne tüküreyim. Hesabın boşuna, sakın umutlanma, bu aziz topraklar yar olmaz sana. Hesabın boşuna, sakın umutlanma, bu aziz topraklar yar olmaz sana. Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim, sana ülke diyenin yüzüne tüküreyim. Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim, sana ülke diyenin yüzüne tüküreyim. Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim, sana ülke diyenin yüzüne tüküreyim. Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim, sana ülke diyenin yüzüne tüküreyim. Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim, sana ülke diyenin sıfatına tüküreyim.